Sadaka bizi doğrudan imana ve amele götürüyor. Mümini de görünür hale getiren Allah'ın nurudur. İman sadece Allah'a inanmak değildir. Allah'a göre yaşamaktır. Çünkü bu dünya hayatıyla ilgili bir şeydir. İman. Hayır işlemek bir şeye rağmendir zaten. Zimem defteri bilir misiniz? Zimem borç, veresiye defteri. Giderler, tanımadıkları bir mahallede, Osmanlı'da bir adetmiş. Borç defterini açtırıyorlar. Oradan herhangi birisi veya birkaçının borcunu sildiriyorlar, parasını veriyorlar. Ne borcu silinen onu biliyor, ne bu adam onu tanıyor. Doğru dediğimiz şey imana göre doğru, yani Allah'a göre doğru olan. Bir kelime demek ki kavram, anlam, bunlar çok önemli ve tevhid kavramları tasadduk gibi, sehavet gibi, ihsan gibi hemen bize